Herkese merhaba arkadaşlar. Takip ettiğiniz üzere dün bir elli altı E T S sürümü için ProMods kurulumunu yapmıştık. Orada bazı yorumdaki arkadaşlarımızın e, Türkiye haritası sormuştular bize. O da bugün güncel olan bir sürümünü kontrol ettik. Onu şöyle sizlerle paylaşalım. Türkiye haritası nasıl kurulur? Oyuncuyuz biz ekibinin yaptığı. Arkadaşlar tarayıcınıza oyuncuyuz biz yazdığınız Enter'ladık abi. Şurada geldi. Oyuncuyuz biz mod Türkiye'nin geliştiricisi diyor. Sağ olsunlar. Biz adamların modlarıyla oynuyoruz yıllardır. Ücretsiz bir şekilde. Siteye girdiniz abi. Site açıldıktan sonra şimdi arkadaşlar şurada bir nokta beş ve bir nokta dört iki sürüm var. Şu anda bir nokta beş olan ön satışta olduğu için indiremiyoruz ama bir nokta dört olanı açtığımız zaman şurada sürümler mevcut. Bakın. Şurası bir elli altı. Yani şu anda oyunun güncel olan sürümü. Buradan part bir, part iki, part üç sırayla bunları indiriyoruz arkadaşlar. Ben daha önce indirdim. Kurulumunu yaptım. Vaktinizi almak istemiyorum. üç tane dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar bir nolu part dosyası rar dosyası olarak gelecek bilgisayarımıza. Yani şu dosya. Bu da onun içindeki uzantı. Bakın arkadaşlar iki tanesi S C S olarak geliyor zaten. Şöyle. iki ve üç nolu dosya. bir nolu dosya bu şekilde geliyor. Şunu tıklayın abi. Reklam, gelen reklam sayfasını kapattıktan sonra şu sarı dosyayı çıkartıyorsunuz. Şöyle kulağından tutun. Ekrana çıkartın. Yazdıracaktır. Evet. İçinden çıkan dosya bu arkadaş. Bunları yan yana alın abi. Bu dosyayla işiniz bitti. Bunu silebilirsiniz. Bakın üç tane. Bunları işaretleyin. Sağ tıklayın. Kopyalayın. Bilgisayarım. Belgeler. Euro Truck Simulator Mod. Abi dosyamıza geldikten sonra buraya sağ tıklayıp yapıştır deyin. <clears throat> Bakın şurada O B M S C S Part bir, Part iki, Part üç olarak geldi. Bu dosyalarda da işimiz bizim bitti. Bunları da sildik. Oyunumuza dönelim. <clears throat> Haritamızı kontrol edelim. Bir nolu dosya rar olarak iniyor. İçindeki sarı dosyayı arkadaşlar. O B M yazan sarı dosyayı alıyorsunuz gösterdiğim şekilde. iki S C S dosyasıyla beraber mod klasörünüze attıktan sonra otobüsle alakalı bunun videolarını da yine sizin için çekeceğim. Kanala yükleyeceğim arkadaşlar. Modlar şu şekilde gelir. Part üç, Part iki, Part bir bu şekilde üç, iki, bir olarak dizersiniz.
Bunu onayladık. Kariyere devam et. Şu anda ben de otobüs yüklemedim. Muhtemelen bugün veya yarın otobüs yükleme videosu da yapıp kanala ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. Oyunumuz açılsın. Haritamızı kontrol edelim. Şu anda bir elli altı güncel sürümde çalışan harita bu. Zaten haritanız sorunsuz yüklendiği zaman açılış ekranında gördüğünüz oyuncuyuz biz ikonu gelir. Allah sağ olsunlar, iyi bir ekip. Ücretsiz olarak yıllardır biz o haritalarda oyunumuzu oynuyoruz. Size de tavsiye ederim. Otogarlar mevcut. Dinlenme tesisleri mevcut. Evet, şu anda bizim de zaten otobüsümüz yok. Böyle. Gelelim dünya haritasına. Evet arkadaşlar, bakın şura komple haritası. Biz daha önce de oynadığımız için tüm yollar hemen hemen açık konumda. Burada yolcu taşımacılığınızı çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen hemen büyük şehirlerin hepsinde otogarlar mevcut. Yolcu alımını yine aynı yük alır gibi otobüsle garaj girişinden seçip alabiliyorsunuz. Otobüsle alakalı yükleme videolarını da yetişirse bugün, güncel bulabilirsem bugün ya da yarın onun da nasıl yükleneceği konusunda videomu hazırlayıp koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.